Rüyada buzdolabı görmek sağlığının iyileşeceğine, sorunlarının yakında biteceğine, fakir fukaraya edilen yardımların ardından bol bol hayır duası alınacağına, toplumda gözde ve sevilen bir kimse haline gelineceğine, uzun bir seyahate çıkılacağına, kendisine önemli oranda kazanç getirecek işlere gireceğine yorumlanmaktadır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada buzdolabı görmek sağlığının iyileşeceğine, zorlukların yakın zamanda biteceğine, feraha ereceğine, kendi işinin sahibi olunacağına, gücü, yetkiyi ve söz hakkını elinde tutacağına, bunun da kendisine hem özgüven hem de bolluk ve bereket getireceğine, aile hayatında hiçbir maddi kısıtlamaya gitmek zorunda kalmadan yaşayacağına yorumlanmaktadır. Ulemaya göre dualarının karşılık bulacağına, sorunlarının yakında biteceğine, ekonomik durumunun düzeleceğine, kendisiyle aynı duruma düşmüş kişilere yardım edeceğine ve onları koruyup kollayacağına, projelerinin ve çalışmalarının takdire layık görüleceğine, hayatında dönüm noktası olacak olayların yaşanacağına işaret eder. Rüyada buzdolabı görmek aklında bulunan birçok şeyi gerçeğe çevireceğine, zahmetli işlerden hayırlı bir şekilde kurtulacağına, fakir fukaraya edilen yardımların ardından bol bol hayır duası alınacağına, zahmet çekilerek ve uzun süre üzerinde çalışılarak hazırlanmış olan bir projenin çok büyük kazanç getireceğine, işlerinde kara geçeceğine, iyiliklerin çorap söküğü gibi geleceğine ve kişinin eski gücüne, inancına, kudretine, sevincine ve mutluluğuna kavuşmayı başaracağına, eksikliklerin tamamlanıp tüm planların zamanında neticeleneceğine yorulmaktadır. Rüya yorumları lügatına göre toplumda gözde ve sevilen bir kimse haline gelineceğine, çok rahat bir şekilde insanlara iş yaptırabileceğine, işinde büyük başarılara imza atacağına, kısa bir izne çıkılacağına ve daha iyi fikirlerle geri dönüleceğine, en kısa zamanda sıkıntılardan ve sorunlardan kurtulup iş hayatına ve aile hayatına geri döneceğine, hayırlara vesile olacak bir evlilik yapılacağına işarettir. Rüyada buzdolabı görmek çok büyük başarılar ve paralar kazanacağına, halka hizmet etmek için yeni bir yola girileceğine, başarıya giden yolunun aydınlık olacağına, uzun bir seyahate çıkılacağına, çok sıkıntılı zamanları geride bırakacağına, hem aile hayatında hem iş hayatında hayırlı olayların yaşanacağına delalettir. Rüyanın yorumuna göre daha rahat ve huzurlu bir yaşam süreceğine, çocukluk arkadaşlarının birbirine kavuşacağına, musibetlerden, sıkıntılardan, zorluklardan ve sorunlardan kurtulup rahata erileceğine, kendisine önemli oranda kazanç getirecek işlere gireceğine, ferahlığa çıkacağına, sıkıntılardan kurtuluşa erileceğine, ekonomik durumun iyiye gitmesiyle düze çıkılacağına yorumlanmaktadır.